Merhaba. Bugün hepimizin aklını kurcalayan bir soruyu masaya yatırıyoruz. Özellikle de akademik araştırma yapanların. Eminim siz de kullanıyorsunuzdur. Paperpal, Jenni AI, SciSpace. Hepsi de sanki her şeyi bilen mükemmel bir araştırma ortağı olacakmış gibi duruyor, değil mi?
Vaatler büyük. Milyonlarca kaynağı tarayacaklar, yazım sürecinizi ışık hızına çıkaracaklar, aradığınız o mükemmel alıntıyı anında bulacaklar.
Ama eğer bu araçlardan herhangi birine bütün bir kitabı, yani bir monografiyi analiz etmesini söylediyseniz, büyük ihtimalle bir duvara tosladınız. İşte bugün o duvarın arkasında ne olduğunu anlamak için küçük bir araştırma yapacağız.
Pekala, hadi başlayalım. İlk ipucu, bu araçların kendilerinde değil, bilgiyi aldıkları yerde gizli.
Yani şöyle düşünün, bu yapay zeka asistanlarının bodrum katında falan devasa bir kütüphanesi yok. Onun yerine bizim mega indeks diyebileceğimiz herkese açık dev bilimsel veri tabanlarına bağlanıyorlar.
Mesela birçoğunun ana kaynağı OpenAlex. Rakam inanılmaz. 250 milyondan fazla akademik çalışmanın kaydını tutan bir veri tabanı. Ve bunun içinde de yaklaşık 24 milyon kitapla ilgili kayıt var. İşte güçleri tam olarak buradan geliyor.
İşte burası çok kritik. Kullandığınız aracın hangi veri tabanına bağlandığı, ne bulabileceğinizi tamamen değiştiriyor. Mesela OpenAlex kullanan bir araç, kitap bulma konusunda çok daha zayıf olan Semantic Scholar'a göre size kat kat fazla sonuç getirecektir.
Veri izini sürdük, şimdi sıra geldi şüphelilerin kendilerine. Hadi şu araçları bir sorguya çekelim bakalım, kanıtlarla yüzleştiklerinde ne yapıyorlar?
İlk şüpheli Paperpal. Şunu baştan söyleyeyim, OpenAlex sayesinde kitap bulma konusunda gerçekten harika iş çıkarıyor. Kitabın adını, yazarını, özetini hepsini önünüze seriyor.
Ama işte o büyük ama burada devreye giriyor. Kitabın içini okuyamıyor. Yani kapağı görüyor, arka kapak yazısını biliyor ama sayfaların arasında ne yazdığından haberi yok. Gerçek bir analiz için kitabı PDF olarak sizin ona vermeniz gerekiyor.
Sıradaki isim Jenni AI. O da kitapları kolayca buluyor, evet. Ama onunla çalışmaya kalktığınızda karşınıza çok net ve can sıkıcı bir sınır çıkıyor.
Kendi dokümantasyonundan gelen bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Çoğu akademik kitap, yani üzerinde çalıştığımız kitaplar 150 sayfadan çok ama çok daha uzun.
Bu 150 sayfa sınırı ne demek? Bir kitabı bütün olarak analiz etmenin imkansız olması demek. Yapay zeka sadece küçük bir parçasını görebiliyor ve kitabın o ana fikrini, genel argümanını tamamen ıskalıyor.
Ve son şüpheli masamızda SciSpace. Veri tabanının büyüklüğüyle övünüyorlar, doğru. Ama sistemleri daha çok makaleler için tasarlanmış, kitaplarla karşılaştığındaki tavrı da aslında her şeyi ele veriyor.
Eğer bir arama sonucunda PDF iste diye bir buton görüyorsanız, bu aslında SciSpace'in size şunu demesidir. Evet, böyle bir kitap var, kaydı bende ama üzgünüm, içeriğine erişemiyorum, o bende yok.
Evet, soruşturmamızda hep aynı desenle karşılaştık, değil mi? Aslında bu gizemi aydınlatan, bu işin neden böyle olduğunu açıklayan iki temel engel var.
Bu iki sorun karşılaştığımız neredeyse her şeyi açıklıyor. Biri tamamen yasal, diğeri ise tamamen teknik. Hadi bunlara bir bakalım.
İlk engel yasal olanı, tam metin duvarı. Basitçe söylemek gerekirse telif hakkı yasaları. Bu şirketler devasa davalarla uğraşmak istemiyorlar, bu yüzden de telifli bir kitabın içeriğini izinsiz dokunmuyorlar. Sadece kitabın adı, yazarı gibi halka açık olan künye bilgilerini, yani üst verileri toplayabiliyorlar. İkincisi ise teknik engel, bağlam penceresi. Bunu şöyle düşünün, bir yapay zekanın da bir dikkat süresi, bir hafızası var. 5000 kelimelik bir makaleyi rahatça aklında tutabilir ama 80.000 kelimelik koskoca bir kitabı tek seferde işleyemez. Bu onun için çok fazla bilgi. İşte Jenni AI'deki o parça parça analiz de tam olarak bu yüzden yaşanıyor. Peki, madem gizemi çözdük, bütün bunlar sizin için, yani bir araştırmacı için ne anlama geliyor? Bu araçları en verimli şekilde nasıl kullanmalıyız?
Bu tablo aslında her şeyin bir özeti. Bakın, hepsi bir kitabın var olduğunu bulma konusunda gayet başarılı. Ama iş kitabın içine girip derin bir analiz yapmaya geldiğinde top tamamen size geçiyor. PDF'i bulmak da, yüklemek de sizin sorumluluğunuzda. O zaman en önemli çıkarımlar şunlar. Bu araçları keşif için, yani doğru kitapları ve yazarları bulmak için sonuna kadar kullanın. Harikalar. Bütün bir kitap yerine tek bir bölümü analiz edecekseniz Jenni AI işinize yarayabilir. Ve en önemlisi, belgenle sohbet et gibi bir özellik kullanıyorsanız kaynağı sizin sağlamanız şart ve asla körü körüne güvenmeyin. Yapay zeka sadece başlıktan yola çıkarak içerikle ilgili tamamen yanlış şeyler söyleyebilir. Her zaman orijinal metne geri dönün. Çünkü günün sonunda hiçbir yapay zeka sizin beyninizin bir insanın yapabildiği o derin ve eleştirel okumanın yerini tutamaz.
Bu da bizi son bir düşünceye getiriyor. Bu araçlar akademinin o devasa kütüphanesinde size yol gösterebilir, harika birer yardımcı pilot olabilirler ama unutmayın, kitabı açıp o sayfaları çevirmesi ve gerçekten anlaması gereken kişi hala sizsiniz.